Bir gün Kurtlar Vadisi'nde dekordayım. Aradılar, Necati abi seni çağırıyor diye. Gittim sete. Herkes böyle bir kenarlara sinmiş. Necati abi inanılmaz sinirli falan. Baktım ki oyunculuktan daha keyifli dekor ve kostüm tasarlamak. Hem oyunculuğu bitirdim. Sonra yan dal yaptım. İnsanlar şunu demeye başladı. Aa, Vikingler gibi. Benzeme, benzetilme en tehlikelisi. Özüdoğru Cici ee, bir şeyler yapmaya, yaratmaya meraklı. Kendine marangoz diyen, başkalarının sanat yönetmeni dediği, Lego'nun bir büyüğünü oynamaya çalışan biri. Küçükken elektronik mühendisi olmak istiyordum. Çünkü e, çocukluğumda evde ne kadar elektrikli alet varsa söküp içini karıştırıyordum. Hatta bunun için teknik lisede elektrik elektronik okudum. Sonra son sınıftayken nasıl olduysa kendimi konservatuvarda buldum. Konservatuvar oyunculuk okurken ikinci sınıfta bir hocamın isteğiyle okul oyunlarından birinin dekorunu tasarladım. Baktım ki oyunculuktan daha keyifli dekor ve kostüm tasarlamak. Hem oyunculuğu bitirdim. Sonra yan dal yaptım. Sonrasında e, sene iki bin birden beri de dekor kostüm tasarımına devam edip sonrasında dizi sinema sektöründe devam ettim. Gümüş dizisiyle attım. Çok komikti aslında o. Gümüş dizisinin sanat yönetmeni arkadaşımdı. Bir gün böyle bir e, parkta çekim yapıyorlardı gece. Ben de o zaman şehir tiyatrosundaydım. Bir ziyarete gittim bunları. Dedim ne yapıyorsunuz? Ya işte çekim yapacağız da bekliyoruz dedi. Dedim neyi bekliyorsunuz? İşte parkta şarap içme sahnesi varmış. Şişeyi boşaltmışlar. İçine vişne suyu doldurmuşlar. Ee, vişne suyu doldurunca tabii köpürmüş. Köpüklerin gitmesini bekliyorlar. Dedim ki pipet var mı? Var dedi. Ne yapacaksın? Getirin dedim pipeti. Pipeti soktum böyle. Köpükleri çektim. Aa dedi sen sanat yapsana. Ya dizi tarafına geçmem ilk böyle başladı. Ondan sonra zaten işte Gümüş, Şöhret diye devam ederken sonra kendimi Kurtlar Vadisi'nde buldum. Kurtlar Vadisi çok eğlenceliydi. Çünkü iki yüz otuz dört bölüm çalıştım ben orada. Her hafta mutlaka bir dekor tasarlanıyor, ediyor ve e, kimsenin görmediği bir mekanları yapıyorsun. Yani nedir işte B N D Alman İstihbarat Teşkilatı'nın genel merkezi. Abi kimse içini bilmiyor ki. Yani kimse görmemiş. O yüzden tamamen benim hayal gücüm ve fantezimle yürüyordu. Bu yüzden çok keyifli bir şekilde yürüdü. Kurtlar Vadisi'nde hiç unutmadığım bir anım var canım. Ee, bir gün Kurtlar Vadisi'nde dekordayım. Aradılar, Necati abi seni çağırıyor diye. Hayırdır dedim, ne oldu? Gittim sete, herkes böyle bir kenarlara sinmiş. Necati abi inanılmaz sinirli falan. Sahne şu, e, işte Polat'ın annesinin evinde. Annesi resim çerçevelerini bir dantelle örtmüş. Polat da geliyor kaldırıyor. Orada Elif'in resimleri var. Bizim sevgili sanat grubu Elif'in resimleri deyince Özgün Amal'dan başlamışlar fotoğrafları koymaya. Kurtlar Vadisi'nde Polat'ın ne kadar sevgilisi, nişanlısı olduysa hepsini dizmiş oraya. Yani Özgün Amal sevgilisi Elif'ten son kızı Elif'e kadar var. Necati abi delirmiş. Cici bu ne dedi. Ne var dedim. Bir döndüm.
O iki saniye durdum, döndüm. Doğru dedim bu, yanlış değil. Senaryo hatalı. Ne diyorsun sen dedim, nasıl? Şimdi dedim abi bak, annen dedim bunu dantelle örtmüş. Ve dedim bu fotoğraftakilerin hepsi e, sen mutluluğa kavuşmadan ölmüş ya da elinden alınmış. Dedim bu annenin içindeki bir ukde. Bu yüzden dantel. Ve bak dedim sevgilin Elif'le başlayıp kızın Elif'le bitiyor. Ha, çok doğru. Dur biz bunu düşünelim dedi. Çıktığında bacaklarım tutmuyordu ama. Yani o bir saniyede beynin onu yazabilmesi <laughs> benim için unutulmaz bir anda. Orada tek bir birim değil aslında. Hani e, mesela Veysel Tekşahin, hani görüntü yönetmeni. Şimdi bir dekoru yaparsın, ışık doğru yapılmazsa her şey plastik durur, inandırıcılığı gider. Orada o yüzden görüntü yönetmeni Veysel Tekşahin'in başarısı çok büyük. Bizim yaptığımızı gösterebilme açısından. Ha, Diriliş Ertuğrul'un ne başarısı vardı? İlk sezona bakarsanız bütün karakterlerin kılıçları farklıdır. Yani silahları farklıdır, kalkanları farklıdır. Çünkü şöyle bir şey yaptık orada. Bizimkiler evet Orta Asya'dan geliyorlar, bu topraklara girmişler ama hepsi aynı silahı kullanamaz. Orta Asya'dan gelirken o kadar farklı kültürlerle karşılaşıyorlar ki hani birine bakarsan Moğol palası var. Birine bakarsan Japon katanasına benzeyen kılıç kullanıyor. Birine bakarsan Eyyubi kılıç kullanıyor. Ee, aynı da bu daha önce Hobbit'te izlediğimiz gibi Hobbit'te baktığında her karakterin farklı böyle aksesuarları vardır. Diriliş aslında böyle başladı, öyle tasarlandı. Ee, o yüzden klasik izlediğimiz bizim savaş sahnelerinden farklı dövüş teknikleri ve farklı şeyler çıkmaya başladı. En çok zorlayan aslında şudur. Onu Diriliş Ertuğrul zamanı yaşadığımız için söylüyorum. Biz Diriliş Ertuğrul'u yaptık, işte yayına girdik, her şey gidiyor. İnsanlar şunu demeye başladı. Aa, Vikingler gibi. Muadilin bir şey varsa, yapılmışsa ya da aynı anda yapılıyorsa ona benzeme, benzetilme en tehlikelisi. Ki bizde her zaman şey olur yani, aa onun gibi, ondan mı gördün? Ee, en tehlikelisi bu oluyor. En sevdiğim şey herkesin kurallara uyması. En sevmediğim şey bir mekan yaptığında oranın dekor olduğunu unutup insanların gelip koltuğa oturması, çay kahve içmesi, çöpünü bırakması. Bu e, benim için <laughs> hani gözlerimi griye çeviren <laughs> en sevilmedik şey. Benim için en önemlisi, yani bütün asistanlarıma şunu diyorum. Bakın yani bu işi okumanız, okumuş olmanız önemli değil. Bir, Lego oynamayı seviyor musun diyorum. Çünkü Lego bir şey, parçaları birleştirip bir şey yaratma yetisi. E sanat yönetmenliği de aynısı. Bir şey parçaları, yani bir parçaları birleştirip bir şey yaratıyorsun. Lego oynamayı seviyor musun? Resim izlemeyi seviyor musun? Rengi seviyor musun? Hayal etmeyi seviyor musun? Şimdi bu kriterler yoksa istediğim gibi bir okuldan mezun ol, yaratamazsın. Sana öğretilenin tekrarında kalırsın.
O yüzden sanırım en önemli kriter hayal edebilmek ve oyun oynamayı bilmek. Setin oluşturulması, bu title'lar zaten bizde oluyor. Başta çekim yapılacak o setin kurulması, hayal edilmesi, imal edilmesi, kurulması, çekim zamanında da onun oynatılması. Bir mekanı yapmaya başlarken orada e, malzeme geliş gidişinde yine prodüksiyonla birlikte çalışıyorsun. E, ustaların memnuniyetini sağlamak için onlar ne zaman acıkır, ne zaman tatlı canı çeker, ne zaman huysuzlaşır, bunları önceden anlayıp prodüksiyonla paslaşıp şimdi bu ustalarımıza şunu getirelim, şimdi karınlarını doyuralım. Ee, şey gibi oluyor biraz. Ee, kreş öğretmenliğiyle <laughs> çobanlık arasında gidip gelen ince bir çizgi oluyor. En sevdiğim dizi Scrubs diye bir dizi var. Hastanede geçiyor. Bugüne kadar çekilmiş bence en başarılı hastane dizisi. Çünkü orada ıı, hademesine kadar figürasyon gibi görseniz hepsi bir karakter ve hikayenin içerisinde. Ee, bu yüzden onu çok seviyorum. En iyi film bir tane yok. Yani hiç vazgeçmediğim filmler, en çok izlediklerimden bir tanesi mesela Star Wars bir kült olduğu için zamanında George Lucas patatesten göktaşı yapmayı başarıp da bize inandırmayı başardığı için bizim için çok önemli bir yerde. Duygusallık olarak bakarsan, drama olarak bakarsan işte Leon bambaşka bir yerde. Daniel Auteuil'in oynadığı yedinci Gün diye bir film var. yedinci Gün şeyi anlatıyor, otistik bir çocuğun son yedi gününü anlatıyor. Sadece iki oyuncu görüyorsun ama seni duygu olarak paramparça ediyor. Yani bunlar benim için çok şeyler, çılgın çizgiler yani. En heyecan verici yanı senin ne yapacağını kimse bilmiyor. O yüzden sen hayal etmeye başladığında herkes senin hayalinin peşinden geliyor. Bu yüzden çok keyifli. En zor yanıysa hayal ediyorsun, çiziyorsun ama o realize edilirken hayal ettiğin gibi hayat bulmuyor. İşte o da zor ve mutsuz bir yanı oluyor. Hani oyunculuk serüveni Yunus Emre'de Doktor Mikel durumu vardı. O da şeyden çıktı. O zaman saçlar, sakallar daha uzundu. Mehmet Bozdağ o zaman dedi, hocam hani Yahudi doktor lazım. Senin tip de çok andırıyor. Zaten oyunculuk mezunusun, sen oynar mısın dedi. Oradan <laughs> başladı. Yok. Ee, ben kamera arkasında atölyemde daha mutluyum. Yani engeli aşmanın tek yolu, abi düştüysen kalk önce otur düşün. Neden düştüm? Sonra tekrar ayağa kalk. Ama neden düştüğünü düşünmeden ayağa kalkıp koşmaya başlama. Çünkü neden düştüğünü anlamazsan devamlı düşmeye devam edersin. Ee, bu benim şey gibi. Şehir tiyatrosundaydım Eskişehir'de. İstanbul'daki şehir tiyatrosundan ve operadan Osman Şengezer demişti ki bana, Eskişehir'de bir yere gitmez hayatın, sadece şehir tiyatrosunda kalırsın, İstanbul'a gel. Bunu üç dört defa söyledikten sonra bir sabah sekizde kalktım. sekiz buçukta gittim şehir tiyatrosuna, istifamı verdim. Trene bindim. İstanbul'a geldim. Aynı gün on yedide burada sözleşme imzaladım.
İşte o benim kırılma çizgimdir yani. O cesareti gösterip istifamı verip trene binip direkt gelmesem, belki iki gün daha beklesem orada bir şey diyecekti ki ya aman rahatsın oğlum burada otur diyecekti. Ve şu an hala Eskişehir'de şehir tiyatrosunda muhtemelen bir yirmi beş kilo daha fazla almış olarak <laughs> masa başında devam ediyor olacaktım.
Doğru zamanda cesaret göstermek.
Ee, evet, o ansa aklına gelen o an yap. Sonra yaparım dediğin hiçbir şey olmaz.
Hocam çok hızlı bir röportaj oldu ama çok feyizli, çok keyifli.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.